Var mı benden bir isteğin? Gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi yüz de göreyim. Yüzerek git bakayım Ezel. Yüzerek git.
Ha?
Yüzerek git, atla bakayım.
Biliyor musun?
Yüzerek git hani, yüz normal.
Böyle yaptın mı?
Atla.
Çok güzelmiş.
Hadi yüz bakayım. <laughs> Hadi yüz kızım. Ezel.
Sen niye orada orası tarafları çekiyorsun?
Denizi çekiyorum.
Ha? Bak şimdi deniz kızı gibi. Oraya kadar hiç bir şey yapmayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Ha?
Hadi yüz.
Bir, iki, üç. Ayak, ayaklarım yapmış gibi yapacağım. Son seyirciyle.
Hadi yüz, ben seni çekiyorum kameraya. <laughs> Hadi bir daha atla çekeyim oradan. Oradan atla ama.
Nereye? Karşıya.
Havuza atla oradan.
Buraya gittim.
Çık.
Onlar bu, o tarafa gidebilir.
Hadi atla, yukarıdan atla da git.
Koşarak.
Tamam, koşarak atla.
Sonra de daha.
<laughs>
Bir daha yapıyor mu?
Maymun.
Yapıyor mu?
Tamam yeter bu kadar kayıt. Bir el salla. El salla.
Bir yapma.
El salla, bir öpücük at. Bir öpücük at iki elinle beraber.
Ha?
Öpücük at ellerinle. Elinle öpücük at.
Ha?
Böyle yap. Yap.
Bak şimdi. Tatile gitti baba.
Tamam bitti.